Selamünaleyküm arkadaşlar. Hobi Olan kanalıma hoş geldiniz. Yine uzun zaman sonra bir son durum videosu. Şu an akvaryumlara su dolduruyorum. Akvaryumlara dediğim sadece bu kurulu şu an. yüz yirmi litrelik bir akvaryum bildiğiniz gibi. Bu akvaryuma e, yasaklar var biliyorsunuz korona olayları dolayısıyla. Yasaklar kalktığı zaman gidip e, Buca'dan yüz üstü yavrulu anaçlı falan şey alacağım. İşte damızlıklı, yavrulu Red Tail özel tür lepistes alacağım. O yüzden şimdi akvaryumları hazırlıyoruz. Akvaryumu şu an ışıklar falan burada, o yüzden pek güzel gözükmüyor olabilir. Şimdi beraber su dolduralım, sonra devam edelim. Şöyle şimdilik şöyle koyayım. Şu suları dolduralım. Buralara isterseniz geçebilirsiniz de. Akvaryumun tam şu çapraz silikon bölümüne doğru tutarsanız kumlar çok kalkmaz. Hatta şu an benim hiç kalkmıyor mesela. Akvaryumu fulllemeyi düşünüyorum suyunu. Ama buraya dış filtreyi mi çalıştırsam yoksa pipo mu taksam bilemedim. Çünkü yavrulu falan olacak balıklar. Dış filtrede yavruları çekerse içine sıkıntı olur. Acaba bir porsiyon daha su doldursam mı? Evet. Bence bu kadar yeterli su. Gerisini de hava için bırakalım. Ledlerimizi koyalım. Işık akvaryumun her şeyi. Işıksız akvaryum kötü duruyor. Şöyle. Şu ledlerden biri çok sıkı olmuş yalnız. Birini arkaya, birini de şöyle ortalamasına koyacağım. Şimdi akvaryumumuz gördüğünüz gibi çok iyi.
Evet. Arkadaşlar şimdi bu akvaryuma yüz üzeri Red Tail özel tür lepistes gelecek. Yeniden dönüyorum piyasaya, videolara. Bomba gibi dönüyoruz. Şurada dış filtremiz, motorlarımız falan var. Dış filtreyi şimdi kullansam bilemedim ya. Şu arkadaki yosunlar çürümüş, kötü şeyler bırakmış. Ama salyangozlar temizler. Arkadaşlar akvaryumda çok fazla şey var ya. Yosunlardan şikayetçi değilim. Hatta bilerek böyle ışıkları bilerek bir iki hafta açık bıraktım. Ve şurada gördüğünüz gibi ışık vuruyor. Bilerek yosunlandırma yaptım. Şu an akvaryuma yeni su koyduğum için tabii şey oldu. Kötü, kötü gözüküyor yosunlar. Bakın şu ön camdaki yosunlar var ya. Bunların hepsini temizleyeceğim, kazacağım. Arkadaşlar ee, yosunları jiletle kazıyabilirsiniz. Çıkıyorlar. Normal bildiğiniz permatikle kazıyın. Yosunların durumu böyle bayağı fazla var. Şimdi bir de yavru balıklar falan gelecek ya. O yosunlar çok güzel olacak. Oralara saklanabilecekler. Şu akvaryumun içinde beyaz beyaz dolaşan şeyler yeni koyduğum için suyu. Hem kireç hem de şu gördüğünüz gibi arkada beyaz çürümüş yosunlar var ya, onların şeyleri. Arka yosunları kazımayacağım. Şuradan falan çok güzel görüntüleri var. Bakın gördüğünüz gibi arkayı full kaplıyorlar. Arka yosunlar bayağı iyi. Şu yerlerde kaplamıyor ama o sıkıntı ya. Yere de kaplamasını isterdim. Şu hem benim mosum vardı. Ha, mosum şurada. Mosum bu. Etrafına sakal yosunu karışmış. Buna da biraz sakal yosunu karışmış. Ama bunlar iyi saklanma alanı olur. Ben şimdi balıklar geldiğinde bunları alırım şöyle şöyle köşeye toplarım, köşe arkaya. Çok güzel bir saklanma alanı olur. Veya şu testinin içine falan. Yosunlar sıkıntısız yani, güzel. Şöyle ledlerim de iki tane. İki tane şöyle sıra led. S M D. Ledlerimin trafosu da şurada. Şu altta o. Evet, son durumlar böyle. Yasak kalktığı gibi balıklarımı almaya gideceğim. Bir dahaki video balıkların akvaryuma konuşu olur. yüz üzeri full red özel, ay pardon full red dedim. Red tail. Red tail'lar böyle fil kulaklara benziyor biliyorsunuz. Kulakları falan hafiften büyük ama fil kulak değil.
Red Tail'lar baya güzel balıklar ya. Çok hoşuma gidiyor. Öyle normalde yerli lepistes falan alacaktım akvaryumu renklendirmek için. Ama dedim hani almışken güzel bir tür alayım. Bu türle üretimlere devam edeceğiz. Bu video bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.